Merhabalar sevgili balık burcu dostlarım, hoş geldiniz. Bugün sizler için kahve falı bakacağım. 15-31 Ağustos tarihlerine niyet aldım. Evet, dileklerinizi tutun lütfen. Niyetinize dair bir şeyler mutlaka duyacaksınız sevgili balık burcu. Evet, şöyle başlayalım mı hemen? İyiler çıksın diyelim. En güzel dileklerimizle başlayalım. Evet. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Balık burcu dostlarım. Evet, şimdi şöyle bir çekemeyen bir insan var. Kıskanç, çekemeyen bir insan var sizi. Ama öyle bir şey olmuş ki ya da olacak, çok yakındır. Bir şey başarıyorsunuz. Sizin istediğiniz, gönlünüze göre olan bir durumdan boynunu bükmüş. Bakın böyle kocaman bir fare gibi, yani başka türlü hani bunu bir benzetme olarak yapıyoruz tabii ki. Böyle gidiyor. Başına eğmiş gidiyor arkadaşlar. Burada sizin başarınız var, sizin zaferiniz var, kazandığınız bir şey var belli ki. Ve bu kişi arkasını dönmüş gidiyor dostlarım. Ve siz gayet kendinizden eminsiniz. Bundan sonra yapacağınız şeylerle ilgili artık hayaller kuracaksınız. Hatta hayallerin de ötesine gidecek planlarınızı yapacaksınız. Kendiniz, kendi dünyanızda yepyeni bir süreç başlatıyorsunuz diyebilirim inşallah. Evet arkadaşlar. Şimdi çok sık boğaz eden birileri var. Sizi iki kişiyle alakalı görüyorum. Yani sanki böyle bir yerdesiniz. Biri bir taraftan üzerinize geliyor. Biri bir taraftan üzerinize geliyor. Bu hayatınız içinde sizi bunaltan, sizin üstünüze gelen iki kişi de olabilir bunlar. Ama gerçekten bunalmışsınız arkadaşlar. Ve bir şekilde bu durumun içerisinden çıkıyorsunuz. Artık bunu istemiyorsunuz. Yani iki taraftan böyle bir bunalma yok. Bunu istemiyorsunuz. Ve böyle iki durumdan da vazgeçiyorsunuz. İki durumun içerisinden de çıkıyorsunuz diyebilirim. Şimdi sizin arkadaşlar, size daha önceden sıkıntı vermiş birisi var ya da yakın geçmişte böyle bir sıkıntı almışsınız siz. Kara kara bulutlar elinde sanki, bakın burada sizin üzerinize yüklüyor. Kendi sıkıntılarını üzerinize yüklüyor veya öyle bir size öyle negatiflik veriyor ki bu kişi şu anda böyle bir karmaşa yaşıyor. Aslında o yüzden böyle yapıyor.
Ya da şöyle söyleyeyim ben size. Bu kişi sizin yakın çevrenizden birisi. Yani çok uzakta değil. Ya böyle bir kan bağınız olan birisi veya sevdiğiniz birisi veya eşiniz veya sevgiliniz size böyle bir sıkıntılar yüklüyor, bir şeyler, bir negatiflikler, bir boşlukta bu insan gerilmiş, neyi nasıl yapacağını bilmiyor, çok fazla gergin ve üstüne gidildiği zaman da birdenbire böyle parlayabiliyor, birdenbire sinirlenebiliyor, daha fazla gerginleşiyor. Şimdi ben burada açıkçası bu kişiyle alakalı ne yapacağınızı şaşırdığınızı görüyorum. Ya da biraz işte konuşmaya çalıştığınızda kaçıyor olabilir, kendisini kapatıyor olabilir. Ve arkadaşlar böyle bir çözüm bulacaksınız siz. Ama S ve N harfi, S ya da N, şöyle ki S ya da N harfi olan bir kişinin de desteğini, yardımını alacaksınız bu kişiyle alakalı ve onu destekleyeceksiniz. Veya bir şekilde bu durumun çaresini, çözümünü bulacaksınız ve ferahlığınız var sonunda dostlarım. Bir şekilde hani konuşarak anlatamıyorsanız hani oradan gideceksiniz. Oradan gideceksiniz. O kişinin olduğu yerden gideceksiniz veya anlatacaksınız. O da kendini toplayacak, düzeltecek bir şeyler olacak ama S, N. Bu harfler önemli. Orada öyle birisinin desteği görünüyor. Evet dostlarım, şimdi arkadaşlar çok çok büyük bir kavuşma var bakın burada. Gerçekten çok özlediğiniz birisiyle buluşacaksınız, kavuşacaksınız. Ayrıldınız mı, küstünüz mü? Biliyor musunuz bu insan ayrılık, küslük veya mesafe bunu yapmasının sebebi şu. Çıkarlarının veya böyle zaaflarının peşinden gitmiş. Ya çıkar peşinden gitmiş ya da zaaflarının peşinden gitmiş. Şu an o zaaflarıyla ilgili sıkıntı içerisinde boğuluyor diyebilirim. Veya hani çıkarlarıyla gittiyse bu insan çıkarları doğrultusunda aslında yanlış bir seçim yaptığının farkına varmış diyebilirim. Bir görüşmek isteyecek, bir son kez belki de dinlemenizi, belki de, çünkü neden biliyor musunuz? Bu insan çok pişman olacak. Çok pişman olacak ve zorlu, böyle sıkıntılı bir sürecin içerisinden çıkıp sizin yanınıza gelmek isteyecek. Gözlerinize bakmak isteyecek. O zorlu, sıkıntılı süreçten sonra sizin belli ki o samimiyetinizi, iyiliğinizi, iyi kalpliliğinizi ve gerçekten, gerçekten orada oluşunuzu her şeyinizle, işte bunun kıymetini anlayacak arkadaşlar. Bakın burada böyle bir konuşma, buluşma yapılıyor ve burada İki taraf da birbirine çok net, samimi, dürüst oluyor. Yalan yok. Yalan yok. Duyacaklarınıza hazır olun. Belki duyacaklarınız hani sizi çok böyle o anda mutlu etmeyebilir ama en azından karşınızdaki kişinin dürüst olduğunu ve bundan sonra dürüst olacağını anlayacaksınız. Bu da önemli. Önemli olan dürüst olması zaten. Ve burada böyle bir konuşma oluyor arkadaşlar. Bu konuşmadan sonra ilerler durum artık. Bu aradaki evlilik mi, sevgililik mi? Bu ilerler. Bundan sonra ayrılık ve gerileme görünmüyor. Bu çiftle alakalı devamlılık görünüyor. Şimdi dostlarım, maskesini takmış arkanızdan konuşan birisi. Kendisini iyi göstermeye çalışıyor ona buna herkese. Ama aslında bir maskesi var. Ve siz bu insana karşı böyle artık bir temkinli olmak istiyorsunuz, önlem almak istiyorsunuz. Ya uzun boylu veya başarılı mı diyeyim, böyle başarılı işte iyi bir yer etmiş hayatında böyle bir insana onun yanında oluyorsunuz. Yani diyorsunuz ki gerçekten bu maske takmış insanla alakalı gel hani biz yan yana olalım, bir sıkıntı var. Böyle bir şey olacak arkadaşlar. Bir de hanenizde bakın hane üzerinde tilki çıkmış. Hane üzerinde tilki arkadaşlar çok kurnazlıklarıyla o haneye gelip giden bir insanı temsil eder. Ve üzerinde görünmesi şudur. Demek ki bu kurnazlıklarıyla bu hane içerisinde etkili oluyor. Bu tilkinin gideceğini görüyorum ben. Ve gerçekten siz burada iki kişi çekiştiriyorsunuz. Sanki o tilki artık gidiyor. Haneye gelip giden kurnaz kişiler veya hane dışında olan kurnazlıklarıyla etkileyen kişiler uzaklaşacak arkadaşlar. Şöyle devam edelim. Tabağımıza bakalım. Evet, dileğiniz oluyor arkadaşlar. Çok ağır ağır oluyor ama olsun, sonuç olarak oluyor. <clears throat> Evet. Şöyle tabağımıza da bakalım dostlarım. Böyle ellerinizle emek verdiğiniz bir şey yapacaksınız. Bir yerde gerçekten böyle ışıl ışıl parlıyorsunuz. Herkesin gözü üzerinizde. Buradaki aslında sizin ellerinizle uğraştığınız, emek verdiğiniz şey bakın. Herkes için aslında güzel bir şey yapıyorsunuz siz. Bir sevdikleriniz olabilir veya burası bir iş yeri de olabilir. Gerçekten çok uğraşıyorsunuz ve sonunda ortaya güzel bir şey çıkacak inşallah. Burada arkadaşlar böyle bir dileğinizin olduğuna dair görüyorum. Birdenbire olacak bir dileğiniz. Hatta şöyle söyleyeyim bu dileğinizle ilgili. Çok büyük bir soru işareti var kafanızda. Olup olmayacağına dair büyük bir soru işareti. Acaba olur mu olmaz mı?
Oluyor arkadaşlar dileğiniz. Çok da seviniyorsunuz. Şöyle ağacın yanında iki kişi çıkmış. Bir ağacın yanında ve bu iki kişi birbirine böyle kenetlenmiş, adeta sarılmış. Huzuru sende buluyorum. Mutluluğu sende buluyorum. Ya da gerçekten sağlam olan asıl hayatımda sensin. Gerçekten benim yanımda olan sensin şeklinde iki kişi sarılıyor birbirine arkadaşlar. Hayırlısı olsun. Teşekkürler beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz bana destek olmuş olursunuz. Sağ olun, var olun şimdiden. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.